Ben daha güzel safe'teyim. Hatta buradan içeri girerim. Hatta burada bir el bombası daha var. Bunu da atarım. Bug'lı. Bug'lı. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. Yemin ederim çıkmıyor. Abi neler yaşıyoruz? Hayır. Burası böyle bug'lı olmamalı ya. Nasıl yapacağız? Oyunu kazandım. Ananı avradını. Şansa bak. Bug'ına bug'ına her şeyine rağmen oyunu kazandım abi. <laughs> Abi 3x çok kötü ya. Ay. 3x mükemmel bir şey ya.
Konteynerin sağ.
Gördüm. O da beni gördü. Oy bomba.
Çukurda, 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 önümde, önümde, önümde.
3 bomba.
Adam şu tarafa gitti. Burada. Ne yapıyorsun lan burada?
<laughs> Allah'ım ya siz ya. Nereye yattın, nereye bakıyorsun ya? Kapının karşısına yatmış ya.
Öldüm. Ön tarafta da biri olması lazım. Girdi önden.
Ya nasıl?
Kaç tane motor
Oğlum bu ne? Bu nasıl bu kadar yayıldı?
O ne oldu lan orada öyle?
Molotov nasıl bu kadar yayıldı oğlum?
Arabayla bence.
Araba var. Araba çok arkada ya. Gazın içinde.
Bunlar açıkta fightlıyor, açıkta fightlıyor.
Helal.
Yarıkta düştüm hemen.
Gaz geliyor, ne yapıyoruz?
Koş koş koş.
Önümüze kadar girmemiz lazım.
Smash koş bence. Dibimize giren var.
Altımız da dolu. Odanak.
Mark.
Sol tepede pikliyor bizi.
Helalsin abi.
Wipe. Wipe.
Bir o drop'a inenleri gördüm kanka.
Hello.
Aynen kanka. Oha. Aa, ne diyorsun? <laughs> Tek.
Aha.
Patron, patron. Aa, öldürmüşüm. Onun avradını. <laughs> Yatın lan aşağı.
Hadi işine bak şimdi.
Askerlik hiçbir şey yok.
Aynen. Gel.
Son.
Sen? Sen ne mitçin? Sen ne mitçin? He?
Ay. What? What? What the hell? Ne yaptın?
Alex Phelps olsun be. Bizi kaybetmiş olur yani. Ha gördüm.
Adam kaçtı şurada.
Like o.
Ulan.
Tepeden iyi iniyordu, şuna dikkat et.
Bomba mı attım ben?
Hayır. Gerçekten mi? Şu anda atlarsak keyfim.
Uy, drive by. Ne vurdum lan?
Traktörün orada.
Gördüm. Of of of. Ya oğlum ya. Ne yapıyorum lan?
Hayda.
Elemo dolu hala ve tekerimi aldı ya. Ya sen nasıl bir...
Dur, mantardan akım var.
Basarım basarım bu.
Çok gidecek, çok gidecek. Git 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 git, çok gidecek.
Dur, bir tane basıyorum, bir tane basıyorum.
Bir tane bas, ondan sonra git.
Yavaş yavaş git lan. Git bas lan, git bas lan.
Ölmem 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 ölmem. Ölüyorum. Lan oğlum lan. Lan alan nerede? Nerede? Alan nerede? Nerede? Çıldıracağım. Alan nerede?
Muhteşem bir pusu.
Abi alan çok yakın, sürekli gidiyor bu alan. Ya.
Aksiyon ayağımıza geldi.
Bak öldüler, yemin ederim öldüler. Bak ben üstlerine koşuyorum, ölü onlar, bitireceğim. Kur'an çarpsın öldüler ya. Lan öldüler!
Aşkım! Help!
Nerede?
Markım.
Aha kapattı.
KNT'li. Sağ var. Nerede?
Markımda. Ya bu.
Oğlum
Arka tarafta sıkıyor.
Helal. Geldim.
Öldü. Gelin bana.
Aynen kendini öldürdü salak.
Yok Yeni takım geldi.
ben gelemem. Geldiler diğer taraftan. Barn tarafından geldi. Bitirdim.
Helal lan.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Bartuhan sağdakini görmedin mi orada?
Ben evin içine direkt cross'tum.
Allah'ım yarabbim. Ramazan abi öndeki mavi binada 3 kişi var. Dediğim yere mi vurdun?
Dileyerek sormam lazım.
Öldürdüm.